Merhaba değerli işletme sahipleri. Bir aradan sonra tekrardan videolarıma devam ediyorum. Öncelikle başsağlığı, yaralananlara acil şifa diliyorum ve kayıpları en içten dileklerimle üzüntülerini paylaşıyorum. Şimdi benim aslında uzmanlık alanım ve yetkinliğim işletmelerin ve işletme sahiplerinin ayakta durması ve sürdürülebilirliğin sağlanması. Yaşadığımız konu canımız, öncelikle sosyal açıdan bizi oldukça yaralayan bir durum. Bununla birlikte olan bu durumun sonrasında düşünmek ve planlamak durumundayız. Deprem bölgesi içerisinde yer alan işletme sahipleri, çalışanlar çok farklı durumlar yaşıyor. Bununla birlikte deprem bölgesinin dışında olan bölgelerdeki bizlerin de çok kuvvetli ve sağlam durması gerekiyor. Şimdiye kadar çalıştığımızın 2 katı, 3 katı, 4 katı kadar çalışmamızı, üretmemiz gerekiyor ki bu bölgeyi tekrar eski durumuna getirmek için çabalarımız olsun ve yardımcı olabilelim. Şimdi her ne kadar bunları söylemek anlamlı olsa da buradaki ilk durum yılmazlık. Ben bugün yılmazlık konusunu paylaşmak istiyorum. Şunu biliyorum, bölgede canını ve malını bir ölçüde kurtarmış işletmeler var, işletme sahipleri var ve ekipler var. Bir taraftan da ekonominin devam etmesi de gerekiyor. Bir yas dönemi aynı zamanda bunun da bilinciyle bir iyileşme dönemine de girmek durumundayız. Her ne kadar büyük acılar olsa da dik durup yılmazlığımızı kuvvetlendirerek iyileşme sürecinde birbirimize destek olmamız gerekiyor. Bu yüzden yılmazlık diyorum. Şimdi yılmazlık dediğimiz konunun 5 tane önemli alt başlığı var. Şimdi bunlardan bir tanesi bir survivor, mücadeleci zihin yapısı. Öncelikle zihin yapımızı buna göre evirmemiz ve ayarlamamız çok önemli. İkinci konu her birimizin yaşadığı durumu Durum itibariyle çok farklı duygular yaşıyoruz. Yani acı var, öfke var, sinirlenme var, üzüntü var, korku var, endişe var. Ancak diğer ikinci konuda aslında stresi ve bu duyguları yönetebilmek ve regüle edebilmek konusu. Bu da gene yılmazlığımızı arttıracak diğer konu. Üçüncü konu herkesin öncelikle hani kendisine psikolojik, fizyolojik olarak iyi bakması ve şefkat göstermesi gerekiyor. Bu toparlanma süreci herkesin yaşadığı duruma göre çok daha farklı. Bunun da bilincinde olmamız gerekiyor. Ve kendimize iyi bakabilmeliyiz bu anlamda, şefkat gösterebilmeliyiz. Dördüncü konu problem çözme yeteneği. Birçok problem var. Bölgedeki işletmelerin, ekiplerin, çalışanların çok farklı problemleri var. Bölge dışında olan işletmelerin de ve ekiplerinin de farklı problemi var. Bu problemleri çözmek durumundayız ve odaklanmak durumundayız. Bu da bizim aslında yılmazlığımızı arttıracak konulardan bir diğeri. Diğer konuya baktığımız vakit iç kontrol. Gerçekten bazı şeyleri kontrol edemiyoruz. Dolayısıyla elimizdeki etki alanımız ne? Ve bu etki alanımızda neler yaratabiliriz? Kendi elimizdeki kaynaklar ne? İç kontrole yönelmek. Diğer bir konuda sosyal destek. Bu iyileşme sürecinde tek başımıza bu işi yönetemeyiz. Sosyal olarak etrafımızda kimlerin olduğu, kimlerle konuştuğumuz çok çok önemli. Bu sosyal destek tarafında unutmamalıyız. Gerçekten hani sizleri sosyal olarak destekleyecek paydaşlar, kişiler oldukça değerli. Hani bazen çok negatif konuşan, hani acının üzerine acı katan, işte negatif söylemler de yılmazlığı düşürücü etkisi olan kişiler oluyor. Bu yüzden sosyal çevrenizi buna göre oluşturmanız ve sosyal desteğin de önemini unutmamanız lazım. Bu 5 konu yılmazlığı güçlendirecek konular. Bugün bunu paylaşmak istedim. Bu dönem gerçekten her bir bireyin, her bir işletmenin, her bir çalışanın, her bir işletme sahibinin, her birimizin yılmazlığını yükseltme zamanı. Teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.